Şimdi Allahu Teala'nın emridir. Allahu Teala'nın emridir. İnna Allah ve melaiketuhu salluna alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allah ve melekleri Nebiye yani peygambere salat ederler. Ey müminler, siz de salat edin, tam bir teslimiyet. Şimdi bu Allah'ın emri. Resulullah Aleyhisselam bu konuda ne diyor? Geliyor sahabeler geliyor radıyallahu anh. Ya Resulullah, Allahu Teala bize böyle bir emir verdi. Biz nasıl sana salat edeceğiz? Yani sana salavat nasıl getireceğiz? Diyor ki şöyle diyeceksiniz. Allahümme salli ala nebine Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid diyeceksiniz. O günden beri sahabe, tabi'in, etba'at tabi'in ve onların talebeleri ve ehl-i sünnet vel cemaanın bütün alimleri günümüze kadar. Bütün kayıtlarında, bütün sohbetlerinde hep şunu demiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın adı geçtiği zaman Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed demiştir. Efendi diye bir kelime kullanmamıştır. Efendi kelimesi hiçbir kayıtta yoktur. Efendi kelimesi sadece bizim bu ülkemizde kullanılıyor. Sebebini söyleyeyim. Bir grup insan geliyor. Ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, sen bizim efendimizsin, işte şusun busun, övüyorlar. Diyor ki efendi Allah'tır. Bu söylediklerinizden bir kısmını söyleyebilirsiniz diyor. Dikkat edin, şeytana pay çıkartmayın. Efendi kelimesini yasaklamıştır. Ama Aleyhisselatü Vesselam kıyamet günü diyor, Beni Adem'in efendisi benim diyor. Vela fakir. Ve onda övgü yoktur diyor. İşte kıyamet günü şöyle olacak. Vela fakir. Bunda övgü yoktur diyor. Kuşkusuz Beni Adem'in efendisidir. Hepimizin efendisidir. Ama şunu demiştir. Efendi Allah'tır. O yüzden ehl-i sünnet vel cemaat, sahabe dahil hiçbir kayıtta Efendimiz diye bir kelime kullanılmamıştır. Peki efendi desek ne olur? Bilmiyorum. Sünnet olmayan bir şey. Sadece bu kadar söyleyeyim.